Baba. Baba burada öleceğiz.
Durum kötüye gidiyor efendim. Akıncı tuzaktan kurtuldu, önüne çıkanı indiriyor.
Bölgede telsiz frekansı. Polis ekipleri olmalı. Onlar gelene kadar profesör ve kızının güvenliğini sağlamak zorundasın Akıncı.
Akıncı işleri bozdu. Polisler yaklaşıyor. Burayı hemen terk etmemiz lazım.
Profesör senin sorumluluğundaydı Cevdet. Bir adama sahip çıkamadın.
Ne saçmalıyorsun sen? Dışarıda sapır sapır dökülen beceriksizler ordusu senin adamların. Profesörle kızını gümüş tepside sundum size. Paketleyip önünüze koydum. Yetmedi, Akıncı'yı da verdim. Ne yaptınız? Ağır geldi. Kaldıramadınız. Kabul et. Tamamen...
Bunu tartışacak zaman yok Cevdet. Profesörü öldür, kızını da. Geride hiçbir şey kalmasın.
Tamam. Nasıl isterseniz. Köksal, acele etmemiz lazım. Adamlara söyle profesörle kızının işini bitirsinler. Siz de bir şeyler yapın. Oyalayın. Zaman kazandırın bize. Aptal aptal durmayın. Geberip gideceğiz sizin yüzünüzden.
Çatıda bir roket atar görüyorum. Polisleri hedef almış olmalı. Akıncı.
Anlaşıldı.
Güzel.
Baba.
Lütfen. Yalvarıyorum yapma lütfen. Lütfen yapma.
Baba ölmek istemiyorum.
Lütfen.
Aylin.
Kaçın gidin buradan. Kaçın gidin, canınızı kurtarın hadi hemen.
Sağ ol.
Allah'ın belası herif! Çabuk çıkın, çıkın!
Profesör! Profesör!
Aylin, gitmemiz lazım buradan. Çabuk, çabuk! Hadi Aylin, çabuk, acele et!
Ne oldu? Gel. Geç. Ne oldu? Çıkacağız. Merak etme çıkacağız kızım. Korkma.
Çıkamayacağız.
Korkma.
Çabuk, çabuk. Beni takip et.
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.